Alo, buyurun.
Akşama geç kalma sakın. Hatta mümkünse akşamüstü bir yerde buluşalım, caddelerde yürüyelim. Yılbaşı için hazırlanmış vitrinleri seyretmeye bayılırım ben. Yazık ki bu sene kar hiç yağmadı.
Sana gelmeme imkan yok bu akşam. Böyle bir gecede karımı nasıl yalnız bırakabilirim?
Asıl böyle bir gecede bana gelmelisin. Geleceksin. Bir yılbaşı gecesinde ilk defa beraber olacağız. Yeni bir yıla beraber gireceğiz. Üstelik seni kaç gündür göremiyorum. Bunun acısını biliyor musun?
Haklısın. Geleceğim. Mecburum gelmeye. Seninle konuşacaklarım var.
En çok istediğim şeydi bu. Kaç defa söylemiştim Necmi'ye, daima bir bahane bulmuştu. Şimdi o istedi, o söyledi. Yarın sabah gidiyoruz.
Çok kalır mısınız oralarda?
En az on beş gün.
Dağda karlar içinde üşümez misiniz, sıkılmaz mısınız?
Öyle güzeldir ki Uludağ, sen bile dönmek istemezsin. Kayak yapacağım, karlara batıp çıkacağım. Necmi'yle uzun, beyaz, sessiz yollarda yürüyüşler yapacağım. Akşamları ateş başında içki içerken onu seyredeceğim.
Çok isterdim ama imkansız. Gitmeliyim.
Ben bu gecenin hülyasını günlerdir nasıl kurdum? Bütün bunları hazırlarken seni nasıl düşündüm biliyor musun?
Bunları söylemekle bana işkence ediyorsun. Kalamam çünkü, gitmeliyim. Başka bir geceyi yılbaşıymış gibi yaşarız.
Hiç değilse bir yudum içki iç benimle. Yeni seneyi birkaç saat önce seninle kutluyormuş gibi kendimi aldatmak istiyorum.
Konuşmalıyım seninle.
Hayır, öpüşmeliyiz.
Yeni yıla girmemize sadece beş dakika kaldı sevgili dinleyiciler.
Geç oldu. Beklemesen yatar.
Boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım.
Bütün insanlık yepyeni ümitlerle giriyor yeni yıla. Sağlık, mutluluk, barış, daha iyi bir hayat ve dostluklar bekliyoruz yeni yıldan.
Bir çöl oldu, aşk bitmesin, aşk bitmesin.
Geçmiş ve çekilmiş acıları unutmak istiyoruz. Hastalar iyileşsin, yalnızlıklar bitsin.
Yeniden kimi ümitleri yel alır gider, aşkın kanunu
Evet, yeni yılı sevdiklerimizle baş başa, el ele, gülümseyerek bekliyoruz.
yel alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden.
Nereye gidiyorsunuz? Beyefendi gelince nereye gitti diyeyim sizin için?
Sana gelmeyeceğim bir daha. Görünce seni gücüm kalmıyor. Verdiğim kararı unutuyorum.
Ne o karar?
Ayrılacağız Hümeyra. Ayrılmamız gerekiyor.
Niçin ama?
Evli bir erkeğim ben. Beni çok seven bir karım var. Ben de onu seviyorum üstelik.
Beni de sevdiğini söylemiştin.
Seni arzuluyorum sadece. İstiyorum seni, müthiş istiyorum o kadar. Bu macerayı hepimiz için bir felaket yaratmadan bitirmeliyiz.
Çok geç. Bitemez. Karnında çocuğun var. Baba olacaksın.
Ben mi?
Sevişmemizin elbet böyle güzel bir neticesi olacaktı. Niçin şaşırdın bu kadar?
Olamaz. Olmamalı, korkunç bir şey bu.
Öyle mesudum ki bilemezsin.
Selma!
Ölmek istiyorum.
Hiç değilse çıldırmak! İkinizi böyle görmüş olduğumu unutmak! Bir daha hatırlamamak için her şeye razıyım.
Beni dinleyin.
Dinledim. Ağladın bana. Kocamın evli olduğunu bilmediğini söyledin. Af diledin. Bitti, ayrıldık dedin. Size bakacak yüzüm yok diye hıçkırdın. İnandım sana. Bir yılanın ağlayacağına inanacak kadar safmışım meğer. En ucuz bir sokak kadını bile senden vicdanlı, senden yüreklidir. Evli bir erkeğe etini satarak yaşamaktan iğrenir. Sen sinsi, lanetli bir hastalıksın. Yaşadıkça başkalarının da etlerini dökecek, kanlarını kurutacaksın. Beni öldürdün, şimdi sen de öleceksin.
Selma!
Senden daha çok iğreniyorum. Seni sevdiğim için, seni kaybetmemek için nasıl çırpındığımı hatırladıkça kendimden de nefret ediyorum. Zavallı iradesiz! Üçümüzün arasında ölümü en çok sen hak ettin!